Sevgili dostlar merhaba. Hızlı bir yayın olacak. Grafiklerin içinde çok vakit geçirmek istemiyorum. Toplamda on grafiğe bakacağız. Bitcoin, Ripple, Cardano, Solana, BIST yüz, gümüş, altın. üç hisse senedinde potansiyel görüyorum ama zamanı geldiğinde alınacak. Sabancı Holding, Doğuş Otomotiv ve Türk Hava Yolları. Mesela Bitcoin'i haftalıkta günlükte çok anlattık. Bu sefer on beş dakikalığa aldım. Yani haftalığa günlüğe almayacağım. on beş dakikalık grafikte e, ters fincan kulp görünümü var. E, buradaki tepki yükselişi kulbun, nasıl kulbun dip oluşumu, çanağın dip oluşumu ve kulbun dip oluşumu olur. Burada da ters görüntüsü var, işte fincanın ters görüntüsü ve ardından kulbun tepe oluşumu, tepki yükselişleriyle birlikte istikametimiz yani altmış sekiz bin dört yüz altmış sekiz bin oralara doğru. Zaten harmonik bir yapımız vardı bizim on iki saatlikte, günlükte baktığımızda ayı bayrağımız vardı. Ayı bayrağını kırmıştı zaten. Ee, dediğim gibi altmış üç altmış sekiz bin aralığı zaten görülecek. Ama buradaki ters fincan kulp zaten o bölgeye baskılayacak e, Bitcoin'i. Ripple'da da omuz baş omuzun boyun hizası kırıldı. Aşağı yukarı sevgili dostum bak burası bir virgül doksan dokuz seksen sekiz diye devam ediyor. Yani biz iki diyelim ona. iki dolar e, boyun çizgisini kırdı. Zaten alçalan kanalın içinde. Tabii ki de tepki yükselişleri olabilir. Çok doğaldır. Mesela bak kanalın alt bandı, ardından tepki yükselişi. Bunlar yine olacak. Bak belki de buralara çarpacak. Şöyle bir gelecek. Seni kesinlikle ikna etmemeli. Omuz baş omuzda e, bir doksan dokuz iki işte boyun hizası kırıldı. Artık aşağıya bakacağız. bir virgül otuz dokuz elli bir, bir virgül on sekiz altmış dört kaybettiği takdirde sıfır virgül yetmiş on üç. İşte Ripple orayı görür mü? O kadar düşmez falan, böyle şeyler yok. Böyle bir şey yok. Her şey her yeni görebilir. Cardano'da yüksek potansiyel görüyorum. Ee, özellikle e, Solana, e, Cardano e, gibi bu iki coinlerde. Mesela Avax'ı, Ripple'ı demiyorum mesela. Majörlerin arasında Solana ve e, Cardano'da çok yüksek potansiyel görüyorum. Yalnız Cardano'da harmonik bir yapı var. X, A, B, C. Şimdi D noktasını biz kovalıyoruz. Mesela sıfır virgül yedi iki iki diye gidiyor bakın birinci ilk bandımız. Burası slalomlar, bakın şöyle uzatırsak bunu yedi nokta iki iki devam edelim biz şöyle. O slalomlar neden orada? Tesadüf değil. Çünkü tepki yeri orası.
Evet, alternatif D senaryolarından bir tanesi bakın ayı bayrağının slalom yaptığı yer. Bunlar tesadüf değil. Bu harmonik yapının birinci D istasyonu ama dayanamıyor burada. Hemen aşağıdakine bakın. Burada da slalomlar yapıyor. Görüyor musunuz? Çünkü alternatif D'lerden bir tanesi de bu. sıfır virgül altmış yedi elli beş. Bir tanesi de bu. sıfır virgül elli dokuz. Bakın hep buralarda denemeler var. Buradaki ayı bayrağı da bu arada kırılım geldi. İstikamet sıfır virgül otuz sekiz seksen sekiz. Buralardan alınabilir mi? Alınabilir ama daha aşağıda e, sıfır otuz iki, işte sıfır yirmi otuz sekiz gibi seviyeler var. E, burada bu harmonik yapının işaret ettiği sıfır yetmiş iki ile sıfır yetmiş iki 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 diye devam ediyor. İşte orası ile en aşağıdaki sıfır virgül yirmi otuz sekiz bakın. Şu havza komple şu bölge tepki bölgesidir. Makas çok mu açık? Evet. Yani şurayla şura arasında üç buçuk x gibi bir şey var yani. Evet, makas açık ama harmonik yapıda onu işaret ediyor. Ayı bayrağındaki kırılım sıfır virgül otuz sekiz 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 bu şekilde gidiyor. Burayı işaret ediyor. Burada mesela alım stratejisi artık sana kalıyor. Örneğin zaten ayı bayrağı buraya basıyor ya. Buradan mesela denersin. Alırsın. Beklersin, bir kenarıya çekilirsin. Belli olmaz. Belki kırar. Buradan da alırsın. Okey. Buralarda değerlendirdiğimiz Cardano'yu sevgili dostum iki dolarda elden çıkarıyoruz. Bu kadar basit. iki dolara kadar tutuyoruz. iki dolarda vedalaşıyoruz. Yani biz burada altı yedi x bunu kovalıyoruz. Yukarıda potansiyeli yok mu? iki doların üzerinde var. iki virgül kırk, iki virgül elli, iki virgül otuz, belki iki virgül altmış gibi oralarda da görebiliriz. E, fakat iki, iki on sekiz gibi, yani iki dolar iki virgül on sekiz dolar gibi oralarda satış yemesi güçlü ihtimal. O yüzden biz ihtiyatlı davranacağız. Buralarda topladığımız, heybemizi doldurduğumuz e, Cardano'larla iki dolarda vedalaşıyoruz. Yani altı x, yedi x civarları yapıp e, elimizden çıkarıyoruz. Geldik e, Solana'ya. Solana'yı da beş yüz dolarda elden çıkarıyoruz. Potansiyel beş yüz dolar. E, burada da e, bullish shark pattern vardı. Fakat beş sıfır formasyonuna evrildi. E, doksan virgül yetmiş iki tepki alabilir ki yaklaştı, tepkiler alıyor. Ayı bayrağını burada da kırdı. Ayı bayrağının hedefi geldi. Ama harmonik yapının doksan virgül yetmiş iki ve on beş dolar olarak ikisinin arası da olabilir.
Ripple'da kurduğum cümleyi burada da kuracağım. Yani şurada buralar görülür mü ya? O kadar da düşmez. Böyle bir şey yok. Görülebilir. Ee, değil mi? Apple gibi, Boeing gibi, Tesla gibi hisse senetleri nerelere çakılıyor mesela ki bunlar kripto. Biz makas açık biliyorum ama harmonik yapı orayı işaret ediyor. doksan virgül yetmiş iki ile on beş dolar aralığında daha henüz oraya gelmedi. Yaklaştığı için tepki yükselişleri yapar bakın. doksan virgül yetmiş ikiyi aşağı yönlü ihlal ettiğinde, e, yağmalayabilirsin Solana'yı. Hedefimiz beş yüz dolardır. Burada da, e, duruma göre, çünkü makas açık doksan virgül yetmiş iki on beş aralığında burayı resmen yağmalıyoruz. E, burada da yedi x, altı x, beş x duruma göre değişebilir, yapabiliriz. E, yalnız beş yüz dolarda da, e, vedalaşmasını bileceksin. E, geldik borsamıza, e, sevgili dostum. Yükselen kama, kırılım geldi. Çatı yüksekliği, e, kırılım koyduğumuz bölgeye yüz seksen altı virgül kırk bir dolar yapıyor. Yavaş yavaş gelecek. İçeri ala ala, sizi içeri ala ala gelecek. E, omuz baş omuzda da iki yüz elli dolarlık boyun çizgisi kırıldı. Kırıldığı için denemeler yapar. Ama omuz baş omuzun, e, istikameti şu yüksekliği aldığımda burası. Hem mumların tepe noktasına değdirdim hem de şuradaki fitile değdirdim. E, ve böyle bir aralık çıkıyor. E, fakat otuz sekiz ile çarpmayın. kırk ve üzeri. Mesela dolar elli T L oldu diyelim. Yani altı ay yedi ay sonra dolar elli T L diyelim. elli ile çarp. Ya da iki bin yirmi altının ilk birinci çeyreğinde mesela belki biz buraları göreceğiz. iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde. Yani önümüzdeki yıl bu zamanlar. Peki dolar altmış mı olacak? elli mi olacak? Ne olacak? O sebeple ben şimdilik top dolaştırdıklarını, zaman geçirdiklerini doların, e, doygunluk seviyesine geldiğinde, yani özellikle yabancının istediği seviyeye geldiğinde, e, biz buralarda göreceğiz endeksi. Kesinlikle göreceğiz. Şans tanımıyorum, göreceğiz. E, geldik gümüşe. Haziran-Mayıs ayları gümüş için uygundur. E, aylık grafikte bakıyoruz. M A C D'de bir yorgunluk belirtisi var. Negatif uyumsuzluk var. Bu negatif uyumsuzluğu şu gövdeli kırmızı mumla henüz almadı. Nisan mumundayız biz. Bunun Mayıs'ı var, Haziran'ı var. Sarı bölge görülür diyorum.
Fakat e, duyduğunuzun, gördüğünüzün dışında ekstrem bir şey söylemek istiyorum. doksan doları hedefleyeceksiniz. kırk dolar, elli dolar konuşanlar var. Onlar sadece ara hedeftir. Diyelim külçe gümüş aldın veya işte dijital ortamda yatırım yaptın. Minimum doksan doları bekliyorsun ama elden çıkarmasını da bileceksin. Sarı bölge ons gümüşü yağmalayacağın, heybeni dolduracağın bölgedir. Burasının kesinlikle görüleceğini düşünüyorum. Ama mesela Mayıs ayında bir ara yükseliş, bir nefes alma, bu düşüşün bir ara yükselişi sonrasında tekrar bir aşağıya verebilir. Öyle birden buraya gelmeyebilir. Ara yükselişlerde vagonlara atlamıyorsunuz. Burayı sabırlı, sakin bir şekilde bekliyorsunuz. Altında da e, ons olarak bakıyoruz. Aylık grafikteyiz. Yine sarı bölge. Burayı bekliyorum. E, buraya doğru zaten yorgunluk belirtisi var. E, kendilerini buraya doğru bekliyoruz. Burada e, stoklayabilirsiniz. Heybenizi doldurabilirsiniz. E, ve sonraki istasyon sevgili dostum burasıdır. Okey. Şimdi potansiyel gördüğüm hisse senetlerine bakıyoruz. Kimisini dolar bazlı, kimisini T L bazlı grafikte anlatacağım. Ee, Sahol'de yüksek potansiyel görüyorum. beş virgül altmış dolara gelmesini bekliyorum. Alım bölgesinde midir? Aslında Sahol hissesi bu aralar evet alınabilir ama az biraz daha. Mesela şu an iki sıfır dört. Ben diyorum ki bir virgül yetmiş beş. Zaten Bollinger bantlarında orta bant kırıldı. Alt banda doğru alt bandı eğdirebilir de. Yani bir virgül yetmiş beş olmaz, bir virgül yetmiş olur. Gelir ve toparlar. Yani biz kulp evresinin e, tabanını işliyoruz. Bakın bu düz bir fincan kulp, değil mi? Ku-, e, fincanın taban işlemesi, kulbun taban işlemesi. E, gelelim Bitcoin'e. Bu da tersi. Şimdi kulbun çatı işlemesi burada. İstikamet altmış sekiz bin orası, öyle düşünelim. Bu da düzü işte. Yani alım bölgesinde mi diye sorarsan, alınır mı diye sorarsan, ya buralardan kimisi sabırsızdır, bir an önce alır. Yani alabilirsin ama düştükçe de ekleme yapmayı unutma, maliyetini iyileştirmek için. Ama ben olsam biraz daha beklerim. Biraz daha beklerim. Dediğim gibi yüksek potansiyel gördüklerimi paylaşıyorum. Doğuş Otomotiv'de yüksek potansiyel görüyorum. yüz kırk üç virgül iki, altmış sekiz virgül yirmi beş bu bölgeye kendilerini bekliyoruz. Bu bölgeden makas açık mı? Açık, ama harmonik yapı neyi işaret ediyorsa onu gösteriyorum. yüz kırk üç virgül ikinin ve altmış sekiz virgül yirmi beşin T L bazlı grafikte bakıyoruz haftalıkta.
E, bu iki fiyat aralığında gördüğünde sevgili dostum burayı yağmalıyorsun, heybeni dolduruyorsun. E, ara silkeleme hareketleri buralarda gelecek ama istikamet ilk etapta mavi bölgenin içi, ardından altı yüz, altı yüz otuz buralar. Yani biz burada da beş x'i veya bilemedin işte dört nokta beş x gibi kovalayacağız. Okey. Yani şu mavi bölgenin üzerini bekliyorum. Ee, ama alım için şu an uygun bölgede değil. Ee, yirmi bir haftalık basit hareketli ortalama ve elli beş haftalık basit hareketli ortalamanın arasında bir sıkışma yaşadı. Peki hala yukarı hareketler görebilir miyiz? Zor. Zor. Şuralar destek bölgesi. Ee, burada deniyor deniyor zaten şu destek bölgesi şimdi direnç olarak çalışıyor. Küçük hareketler yapabilir ama ben istikametin aşağı olduğunu düşünüyorum. Ee, bu küçük hareketlerin seni ikna etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Mesela max nereye görür? iki yüz altmış dokuz, iki yüz yetmiş yapabilir ama yine de ikna edici olmaz. Şu harmonik yapının istikameti ki bu harmonik yapıların düşüş bacağında ara yükselişler olur. İstikamet burasıdır. Dediğim gibi yüz sekiz virgül ikiden, yüz kırk üç virgül ikiden, altmış sekiz virgül yirmi beşten şu bölge, yani şurası yağmalayacaksın burada. E, mavi bölgenin çatısına yakın seviyeler veya altı yüz altı yüz otuz gibi. Buralar hedeflerimiz. Burada da yalnız vedalaşmasını bilmek lazım. Yine potansiyel gördüğüm ama buralardan değil. Burada beş virgül otuz altı, dört virgül seksen bir dolar paşa paşa oraya gelecek. Ara yükselişler sizi ikna etmemeli. Dipten tepeye Fibonacci'mizi çektiğimizde düzeltme seviyesi bakın sıfır beş sıfır altı yüz on sekiz aralığı mavi bölge omuz baş omuzun, e, yüksekliğini aldığımızda buraya atıyor. Ama altı ay sonra mı, sekiz ay sonra mı, bir yıl sonra mı? Şimdi aylık grafikte bakıyoruz. Bu aylık grafiğin içinde belki Haziran, Temmuz sizi tav edecek. Gelecek, yükselecek şuralara. Ardından buraları görecek belki. Bilemiyorum ki. Yani belki de dolar altmış yetmiş T L olacak. Belki elli T L olacak buraya geldiğinde. Yani benim borsamızla ilgili, bu hisse senetleriyle ilgili kurduğum cümlelerden şunu çıkarabilirsiniz aslında. Ya biz bir üç beş ay, belki altı ay bir dokunmayalım, sadece seyredelim. Alım bölgelerine gelsin, öyleyse aksiyon alalım. Aslında bu çıkarılıyor. Durum bu sevgili dostum. Yüksek potansiyel gördüğüm tabii ki de alım bölgelerine geldiğinde, e, Türk Hava Yolları, Doğuş Otomotiv, Sabancı Holding'i paylaştım. Altında alım bölgesini anlattım. Hedefi de anlattım ons, ons altında.
Yine gümüşte e, alım bölgesini, heybemizi dolduracağımız bölgeyi anlattım. Bunlar ara hedeflerdir. Hedef doksan doksan ikidir. E, bist yüz için istikameti gösterdim. Kama bu bearish bir yapıdır. Kırılım geldi. yüz seksen altı virgül kırk bir ama omuz baş omuzda burayı işaret ediyor. Solana'yı dedik ki doksan virgül yetmiş iki on beş dolar aralığında burada yağmalıyoruz. beş yüz dolara kadar tutuyoruz. beş yüzün minnacık üzeri de olabilir yani oralar. E, Cardano alım bölgesinde şu anda ama ayı bayrağı e, üç virgül üç sekiz sekiz sıfır virgül otuz sekiz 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 diye işte götürüyor yani neyse. E, sıfır virgül yetmiş iki iki ile e, sıfır virgül yirmi otuz sekiz aralığı şu bölge, makas açık biliyorum ama harmonik yapı da onu söylüyor yani. Makas açık fakat alım bölgesinde ama nerelerden tepki alacağını bilmiyoruz. En azından ayı bayrağı siyah bandı işaret ediyor. Ama biraz daha aşağısı da olabilir. Ben mesela sıfır virgül otuz iki sıfır yedi şu bant ve ayı bayrağının işaret ettiği siyah bant. Bu iki bölgede bakın buralarda toplayabiliriz diyorum. Toplayabiliriz diyorum. Ee, devamında da sevgili dostum bakın şunu görüyor musunuz? Biz boşuna anlatmıyoruz. Bak şunu katlayacak işte. Müthiş. Kulp aşamasındayız biz şu anda. Devamında da buradayız işte. iki dolar diyorum işte. iki on beş de iki dolar diyorum. Solana'da da aynısı var. Onda da büyük fotoğrafa bakalım. Bakın burada da kocaman bir şurayla şurayı birleştirdiğimizde, şu iki tepeyi birleştirdiğimizde çanağımız hazır bakın. Şu tepe, şu tepe. Çanak hazır. Kulp evresindeyiz. Ama o kulp evresinde şu yapı, harmonik yapı oluşturuyor. Kulp evresinin tabanını işleyecek. on beş dolarla doksan virgül yetmiş ikide işleyecek. Ondan sonra yukarı doğru patlayacak. Biz beş yüz dolar hedefleyeceğiz. Çanak katladığında beş yüz dolar. Okey. Ripple'da omuz baş omuz boyun, boyun hizasını kırdı. iki doları kaybetti. Buraları bekliyoruz. İlk etapta burayı e, yağmalıyoruz. Sonrasında burası için küçük bir bütçe ayırabilirsin. Ama ben buranın altına, şahsi görüşüm, benim düşüncem, buranın altına kırmaz diyorum. Ama işin içinde burası da var yalnız. Onu da belirtmek durumundayım ben. Bitcoin'de de altmış üç altmış sekiz bin aralığını zaten anlattım. on beş dakikalıkta bu ters fincan kulp da zaten altmış sekiz bin dört yüzü işaret ediyor. Tekrar üzerinden e, geçmiş olduk. Bunlar kontrollü baskılama, kontrollü düşüştür. Sorun yok. altmış üç altmış sekiz bin aralığından Bitcoin yönünü yukarı çevirdiğinde yüz elli beş bine gidecek sevgili dostum. yüz elli beş yüz elli altı oralara doğru gidecek. Umarım yayın hoşunuza gitmiştir. on grafiğe baktık. Biraz uzun olabilir ama elimden geldiğince hızlı geçtim. Anlaşılır olsun istedim. E, yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.